Benim aziz kardeşlerim, vallahi Kudüs'te kurtulacak bir gün iman etmişiz. Şam'ın yüzü gülecek mi? Gülecek. Cizre'nin dağlarına bahar gelecek mi? Gelecek. Trabzon, Samsun bir şekliyle güzel bir halde o meltemi yansıtacak mı? Yansıtacak. İstanbul bambaşka bir biçimde bir gün imanı soluyacak mı? Soluyacak. Kahire'ye, Bağdat'a, Azerbaycan'a, Paris'e, New York'a, Teksas'a, Kanada'ya gelecek mi bu iş? Vallahi gelecek, billahi gelecek. Gelecek de senin benim bir emeğimiz olmasın mı? Ufacık bir tuğlamız olsun ya. Ufacık bir tuğlamız olsun da o kutlu kervana takıldığımız zaman hiç değilse içimizdeki o iman heyecanı daha farklı bir biçimde tutuşsun. Biz de o kervanın kutlu bir sakini olalım. Allah hepimizi o kervanın sakini eylesin. Biz öyle bir kervanın içerisine dahil olmuşuz ki başında Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem var. Ben susayım, siz söyleyin. Ne gam o ümmete ki o geminin kaptanı Hazreti Muhammed'dir. Hazreti Muhammed'in gemisinde yürümek, o gemide yolculuk yapmak vallahi bu cihanı da saadet edecek. Asıl bizi Darüsselam'da mesrur bir biçimde o selam yurdunda karşılayacak. Hepinize o selam yurdunda karşılaşma adına bu emaneti veriyor, dua ediyor, dua bekliyor. Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.